Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Demet Özdemir kıskançlıktan herkesi kılıçtan geçirdi. Son yılların iki popüler kadını Hande Erçel ve Demet Özdemir arasındaki savaş gitgide artıyor. Daha önce pek çok defa karşı karşıya gelen, giydikleri kıyafetle sürekli pişti olan Demet Özdemir ile Hande Erçel arasındaki rekabet bu kez kıskançlık krizine dönüştü. Oğuzhan Koç'tan ayrıldıktan sonra sessizliğini koruyan Demet Özdemir kıskançlıktan kendisinden geçti. Bakın ortalığı nasıl yangın yerine çevirdi. Magazin gündeminde kendilerine sık sık yer bulan iki kadın arasında neler oluyor? Doğduğum Ev Kaderim dizisinden sonra herhangi bir projede yer almayan, son olarak iki bin yirmi birinci yılında aşk yaşamaya başladığı Oğuzhan Koç'la olan aşkını iki bin yirmi birinci yılında sonunda bitirme kararı alan Demet Özdemir'in ne işte ne de aşkta yüzü gülmüyor. Hal böyle olunca bardağı taşıran son durumda Demet Özdemir kıskançlık krizine girdi. Diğer yanda bir o kadar popüler olan bir isim Hande Erçel var. Herhangi bir dizide veya filmde projesinde yer almasa da rol aldığı reklam filmleriyle, sosyal medya paylaşımlarıyla adından söz ettiren Hande Erçel, Türkiye pazarına girecek olan Disney ile anlaşmaya vardı. Ne olduysa bundan sonra oldu. Çünkü Demet Özdemir ile Hande Erçel aynı menajerin şirketine bağlı. Oğuzhan Koç'tan ayrıldıktan sonra sıkıntılı günler geçiren Demet Özdemir bardağı taşıran bu son olayla kendisinden geçti. Kıskançlık krizine giren Demet Özdemir önce ajanstakileri kılıçtan geçirdi, ardından da Hande Erçel'i takipten çıkardı. Yaklaşık bir hafta sonra siniri geçti ve Hande Erçel'i yeniden takibe aldı. Daha önce defalarca karşılaştırılan iki güzel arasında olayın ise gerçek olup olmadığı henüz bilinmiyor. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videoların devamını gelmesini istiyorsanız da kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın.